geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün burada Türk İş Yönetimi, Ankara'daki sendikalarımızın genel başkanları burada. Ben şahsınızda çalışma arkadaşlarına Türk İş'i ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. İsterseniz siz konuşun sonra bana bir şey söyle. Ben denmesi gereken de. tamam. Buraya da tamam. Sayın Genel Başkan, Türk İş'in, Türk İş'te örgütlü olan sendikaların sayın genel başkanları, sizin şahsınızda TÜRKÜŞ'te örgütlü olan tüm emekçi kardeşlerimizi ve Türkiye işçi sınıfını selamlıyorum. bugün burada sizlerle birlikte olmak, misafiriniz olmak bizim için anlamlı. Ancak ziyaretimizin sebebi ise son derece tatsız bir konu. yaklaşık 3 aydır Türkiye'de asgari ücretin belirlenme şekli ve 2025 yılı için asgari ücretin ne kadar olacağı tartışma konusu. Hiç şüphe yok ki hatırlamamız gereken husus 2023 yılında 14 ve 28 Mayıs tarihlerinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin iki turunda da Sayın Erdoğan yüksek enflasyonlu bir dönemde olduklarını enflasyonun tekhaneli rakamların üzerinde olduğu yıllarda asgari ücreti gerekirse 3 ayda bir güncellemek gerektiğini söylüyordu. Bu kendisinin açık bir seçim taahhüdüydü ve yılda bir kez değil en az iki kez ama enflasyon bu kadar yüksekse dört kez güncelleme yapmakta düşünülebilir diyordu. Seçim geldi geçti ve 2024 yılında asgari ücret 17.002 lira olarak belirlendi ve bir yıl boyunca bir kuruş zam almadı. Bunu özellikle şunun için hatırlatmak istiyorum ki asgari ücrete yapılacak zam konuşulurken iktidara müzahir bazı yazar, çizer, kalemler ya da televizyon yorumcuları efendim asgari ücrete zam yapıldığında bu enflasyonu arttırır. Asgari ücrete enflasyon kadar değil enflasyonun altında beklenti enflasyon, hedef enflasyon, beklenti gerçekleşen enflasyon yerine hedeflenen enflasyon kadar zam yapalım diye bir tartışma açtılar. Bir kez bütün dünyada kabul edilen bir gerçek var. Gelir dağılımı bozuk ülkelerde ki Türkiye gelir dağılımının en bozuk olduğu ülkelerin başında geliyor. Klasik anti -enflasyonist yaklaşımlar sonuç vermez. Siz Türkiye'de bu kadar gelir dağılımı bozukken asgari ücreti baskılarsanız bu enflasyonu düşürmez. Çünkü zaten asgari ücretli harcamalarına kendi karar vermiyor ki siz onu baskıladığınızda tüketim azalsın. Asgari ücretli aldığı asgari ücretin önemli bir kısmını kiraya geri kalanını zorunlu harcamalara gıdaya belki bir miktar giyime çocuğunun kırtasiye masrafına harcamaya fırsat bulamadan asgari ücret tükeniyor, gidiyor, yok oluyor. Hele öyle kira varsa zaten tek asgari ücretlerin geçinmesi diye bir şey söz konusu değil. Asgari ücreti ya kiraya verecek, aç kalacak, ya karnını doyuracak, sokakta kalacak. Böyle bir açmazdan karşı karşıyayız. Şimdi bu durumda bir kuruş bile zam yapılmayan asgari ücrete dönemde enflasyon yüzde 50 gerçekleşti TÜİK'in hesabına göre. Ayrıca ben TÜİK'in enflasyon hesabını asgari ücret konuşulurken hiç kabul etmiyorum. Çünkü asgari ücretli TÜİK'in pimpon topunu yemiyor. Çocuğu kalem istediğinde efendim bakır çubuk vermiyor ona. TÜİK enflasyonu bunlarla hesaplarken asgari ücretlinin enflasyonu ev kirası zorunlu gıda harcamaları elektrik su haberleşme giderleri. Bunun dışında zaten asgari ücreti neye para harcayacak da Orada TÜİK enflasyonuna yaklaşacak. Asgari ücretlinin gerçekleşen enflasyonu geçen sene yüzde seksen. Asgari ücret meselesinde temel tartışmayı şuradan görmek lazım. Asgari ücret örneğin Almanya'da yüz işçiden altısından ilgili bir konu. Asgari ücret kıdem bir yıl onala kadar alınan bir yıllık kıdemden sonra hızla uzaklaşılan bir ücret. Oysa Türkiye'de ücretlilerin yüzde 56'sı asgari ücret alıyor ve ücretlerin yüzde 85'i asgari ücret artışından doğrudan etkileniyor çünkü asgari ücretin üzerinde biraz üzerinde ya da bir miktar üzerinde alıyor asgari ücretteki artış oranına göre o da zam görüyor öyle olunca 10 işçiden neredeyse 9'unu etkileyen bir süreçteyiz 50 yıldır Türkiye'deki İşçi sendikalarında en çok emekçinin örgütlendiği sendika olduğu için 50 yıldır yürürlükte olan bir kanun gereği Türk İş Asgari Ücret Komisyonu'nda temsil ediliyor. Aslında Türk İş sendikalı işçilerin organizasyonu bu yüzden de sendika varsa zaten asgari ücret olmaz. Ama Türk İş'in sırtındaki yük Türkiye'deki milyonların beklentisine uygun bir asgari ücretin tespiti noktasında davranmak. Süreci yakından takip ettik. Birkaç kez sözlü dün de sosyal medya paylaşımıyla durumu yorumladığım noktada Türk işin bu dönem biz asgari ücret talebimiz 30 bunun altında yokuz demiştik. Türk işin de işçilerle beraber yapmış olduğu beklenti çalışmalarının sonucunda ilan ettiği asgari ücret beklentisini bizim talebimize tabi bu talep de yeterli değil ama bizim talebimize yakın bir noktada gerçekleşmiş olması önemlidir. Dün apar topar Perşembe-Cuma günü yapılacak bir toplantıya Türk iş davet edildi. Ona katılmamaları, bu emrivakiye alet olmamalarını da son derece önemli bulduğumu açıkça ifade etmek isterim. Yine geçtiğimiz ben Soma'dan itibaren örgütlü mücadele içinde, sendikal mücadele içinde bulunan işçilerin yanında olan birisi olarak geçtiğimiz aylarda yer bulan işçilerini hem oradaki işçilerin örgütlü olduğu sendikamızın Sayın Genel Başkanı'yla hem Türk İş'in Sayın Genel Başkanı'yla birlikte zilimlerde Türkiye'de emekten yana, örgütlenmeden yana, yoksuldan yana, emekçiden yana bir iktidarın kurulması için de mücadele edeceğiz. Ben Sayın Başkan'ın şahsında Türk İş'te örgütlü bütün emekçi kardeşlerimi bir kez daha selamlarken Türkiye'deki tüm emekçilere şunu söylüyorum. Sendikaların iyisi olur, kötüsü olur ama en kötü sendika sendikasız olmaktan iyidir. Siz bu katıldıkça sendikalar güçlenirler. Ben tüm emekçi kardeşlerimi ne olursa olsun kendi iş yerlerinde, iş kollarında kendilerine yapılan sendikalı olma tekliflerine doğrudan dört elle sarılmaya ve bu konuda birlik olmaya davet ediyorum. Çünkü eğer işçiler sendikalıysa işçilerin asgari ücret gibi bir sorunları olmaz. Tüm işçiler örgütlü olsa bugün bunu yapmaya kimsenin cesareti olmaz. Yarın sendikalar kardeşim siz böyle yapıyorsanız biz de size gücümüzü gösteririz dediğinde işçinin örgütlü işçinin karşısında kimse duramaz. Ben önümüzdeki süreçte sendikaların üretimden gelen güçlerini, üretimi yapan, üretimin gerçek sahiplerine, emekçilere hürmetsizlik edenlere en net şekilde göstereceklerini umut ediyorum. Onların mücadelesinin yanında ve arkalarında olacağımıza bundan sonraki süreçte de söz veriyoruz. Bir kez daha herkese şunu söylüyorum. Hepimize geçmiş olsun. Bu bir felaket ama bundan yılgınlığa kapılmayacağız, mücadele edeceğiz ve mücadelenin sonunda önemli kazanımlar elde edeceğiz. En önemli kazanım da bu işçi düşmanı hükümetin artık hızla milletin gönlünden ve gözünden düşmüş olmasıdır. Yapılacak ilk seçimde de iktidardan düşeceklerdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Genel Başkanım biz bugün iki buçukta basın toplantısı yaptık. Biz asgari ücret tesis komisyonunda 50 senedir varız. Bugün dedi ki bu komisyon demokratik değil. Biz bir daha asgari ücret görüşmelerine katılmayacağız bu komisyon düzelmeden. Çünkü beş hükümet, beş işveren, beş işçi, işverenle hükümet anlaşıyor, istediği kararı çıkartıyor. Orada sözünüzün geçmediği, dinlenmediğiniz bir yerde olmanın bir anlamı yok. Sonra verirler 50 senedir nerede? 50 senede orada durduk ama bu saatten sonra durmanın bir anlamı yok. Yani orada olmayacağız bir de onu bugün açıkladık kamuoyuna. Onun için bu haklı taleplerimize ülkeyi yönetenler kulak verir. Asgari ücretinde, de, kamu işçisinin de, emeklinin de sıkıntılarını bir an evvel giderirler. Ülkede insanlar nefes alır, tebessüm ederler. Teşekkür ediyorum şahsınıza, arkadaşlarınıza, partiniz Teşekkür ederiz başkanım. Teşekkür ederim. Birlikte evet. ziyaret etmiştik. Orada ortaya konulan tavırla şimdilik özelleştirme ertelendi ama hep birlikte bu işin üzerine titremeye devam edeceğiz. Oradaki mücadeleyi de son derece önemli buluyorum. Ve asgari ücrete verilen 22 bin liralık zammın yani 22 bin liraya gelecek yüzde otuzluk zammın bir sefalet ücreti olduğunu bir dayatma olduğunu ve bunu reddettiğimizi açıkça ifade etmek isterim. Haberi duyduğumuzda ilk tepkimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. Ardından bugün sabah saat 10.30'da olağanüstü Merkez Yönetim Kurulu toplantısı yaptık. Orada aldığımız bir dizi kararla işçi sendikalarını Türk İş'ten başlayarak ziyaret etmeyi, düşüncelerimizi onlarla paylaşmaya uygun gördük. Milletvekillerimizi saat 14'te Meclis Genel Kurulu'na sokmayarak onları parti genel merkezinde toplayarak bu askeri ücrette biz mecliste yokuz dedik. Ve yaptığımız görüşmede de milletvekillerimiz şu anda yüz milletvekilimiz Ankara'da yöneticilerimizle birlikte asgari ücreti neredeyse orada. Ben de az önce buraya gelirken bir yarım saat önce pazar yerine uğrayarak orada asgari ücretliyle, memur emeklisiyle, bağkur emeklisiyle, işçi emeklisiyle konuştum. Halinden memnun olan bir kişi yok. Asgari ücret 22 bin lira oldu, iyi oldu diyen bir kişi yok. Bu sefalet ücretini hep beraber reddetmek durumundayız. 17 bin 2 liralık ücret verildiği gün 17 bin 2 liraydı. Bugün o günün alım gücüyle o ücret 10 bin liranın altına geriledi. Yani 7 bin lira aşındı enflasyon karşısında. Beyler dün akşam 5 bin lira artış yapıyorlar asgari ücrete. Ya 7 bin lira geri gelmiş. Sen bir kere o yedi bin lirayı telafi edeceksin. Onun üstüne de gelecek yılki hayat pahalılığını düşünerek bir arttırma yapacaksın. Bıraktık refah payını falan yani şu anda. Yani geçen seneki on bin lirayı adeta fiilen on beş bin liraya düşürdüler o günün parasıyla. Şimdi biz basit bir çalışma yaptığımızda geçmiş dönemlerle ilgili şu rakamlar vardı. Buradan çok kritik şu rakamları paylaşmak isterim. 2002 yılında asker ücret 7 çeyrek altın alıyordu. Ocak 2024'te 17 bin lira 5 çeyrek altın alıyordu. 3.327 liraydı çeyrek altın. Bugün verdikleri 22 bin lira bugünkü fiyatla 4 buçuk çeyrek altın alıyor. Yani daha Ocak gelmedi çeyrek altın üzerinden geçen sene verdikleri asker ücret 5ken 5 ken 4 gerilemiş. Ne var arada 2500 lira kayıp var. Zaten aynı şeyi biz 17.000 bin, bine geriledi. 5.000 bin arttırırsan 2.000 lira kayıp var diyorduk. Dana kıyma geçen sene asgari ücret 1 Ocak'ta 57 kilo dana kıyma almış. Bu verdikleri parayla bugün 37 kilo alıyor. 1 Ocak'ta kaç kilo alacak göreceğiz. 37'nin de altında olacak. Dana kıyma hesabında geçen seneye göre 20 kilo daha az dana kıyma teklif ediyorlar. Tayyip Bey'in en sevdiği hesap simit hesabı. Geçen sene 1700 simit alıyordu 17 bin liralık asgari ücret. 10 liraydı simit. Hesap ortada. Şu anda simit 15 lira. 1470 simit alıyor. Yani burada 230 simit daha düşük asgari ücret veriyoruz. Ondan sonra Tayyip Bey çıkmış. Efendim biz asgari ücretliği enflasyona ezdirmedik hiçbir zaman. Vallahi hiçbir zaman ezdirmedik diyorsan hiçbir zaman bu kadar büyük göz göre göre yalan duymadım. İşte bu sene bariz ezdirdin. Kıyma üzerinden 20 kilo kıyma kayıp, simit üzerinden 330 tane simit kayıp, pardon 230 tane simit kayıp, çeyrek altın üzerinden daha ocak gelmeden yarım çeyrek altın kayıp. Buradan sonra artık bizim bu meseleye asla ve asla tahammüllü yaklaşmamız mümkün değil. Biz Cumartesi günü sivil toplum örgütlerinin Ankara'daki 66 sivil toplum örgütünün çağrısıyla yapılacak olan Tan Doğan'daki mitingde varız. 30 liranın altındaki asgari ücrette yokuz. Cumartesi günü Tan Doğan'da varız. O mitinge Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm asgari ücretlileri ve tüm emeklileri çağırıyoruz. Tabii bu konuyla ilgili tüm emek örgütlerinin kendi değerlendirmeleri olacaktır. Biz ama orada tüm emekçilerle birlikte olmayı ve bir sivil inisiyatifin çağrısıyla yani bir parti olmadan oraya tüm siyasi partilerden, tüm sendikalardan, tüm görüşlerden insanlar gelebilir. Çünkü orada bir sivil inisiyatif var ve asgari ücretlinin, emeklinin ve geçim sıkıntısı çeken herkesin sonunlarının konuşulacağı bir süreç. Ve biz MYK toplantımızda aldığımız karar gereğince bundan sonra sahadayız. Zaten 2014 yılını da Mayıs ayından itibaren 12'si tematik 14 mitingle geçirmiştik. Bundan sonra da 2025 yılında diyoruz ki bu asgari ücretle geçim olmaz. Geçim olmazsa seçim olur. Bu emekli maaşıyla geçim olmaz. Geçim yoksa seçim var. Bunun için geçen sene 46 ilde Toplam 198 ziyaret yapmış ve toplamda 119 miting gerçekleştirmiştim. Bunları arttırarak devam ettireceğiz. Adımımızı atmadığımız il, ilçe bırakmayacağız ve bugünkü Türkiye'deki insanların geçim sıkıntısını ve bir seçim talebini yükseltmeye, seçime zorlamaya devam edeceğiz. Gelecek dönemlerde Türkiye'de emekten yana, örgütlenmeden yana, yoksuldan yana, emekçiden yana bir iktidarın kurulması için de mücadele edeceğiz. Ben Sayın Başkan'ın şahsında Türk İş'te örgütlü bütün emekçi kardeşlerimi bir kez daha selamlarken Türkiye'deki tüm emekçilere şunu söylüyorum. Sendikaların iyisi olur, kötüsü olur ama en kötü sendika sendikasız olmaktan iyidir siz bu katıldıkça sendikalar güçlü